Stardew'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci bölümdeyiz sanırım. Bugün neler yapacağız? En son hatırlayacağınız gibi kazmamızı vermiştik Clint'e geliştirmek için. Bu yüzden madene inemeyeceğiz bugün, yağmurlu olmasına rağmen sesi duyuyorsunuz. Şu an yağmur sesini birazcık kıstım. Onun dışında bugün kümes ve silo inşa ettirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Hava durumuna bakalım. Yarın yağmur falan yok. Devam etmiyor yağmur. Tamam, falcıya da bakalım. Bugün mutsuz diyor ruhlar. Tamam, bizim zaten şansla pek işimiz yok bugün. Şu an fazla geliyor olabilir yağmur. Bilmiyorum, biraz daha kısayım şöyle. Ya da kalsın, sonra kurguda kısarız. Ron, canım uzun zamandır senden haber alamadım. Burada her şey aynı ama seni çok özlüyorum. Sevgilerle annen. Not. Büyük babanın sana bırakmış olduğu bir paket buldum. İçinde para vardı. beş yüz altın bırakmış büyük babamız bize. Hala bizi düşünmüş yani o zamanlarda. iki bin altı yüz on yedi altınımız var, güzel. Merhaba evlat, babamın eskiden yaptığı bir tatlının tarifini gönderdim. Yavaş pişir Pem. Peynirli karnabahar göndermiş. Tatlı mı bu? Peyn- şey, peynirli karnabahar. İlginç. Çiftçi Ron, senden bir şey isteyeceğim. Pişirmek istediğim bir tarif için taze karnabahara ihtiyacım var. Bana bir tane getirebilir misin Jody? Arkadaşlar şimdi mesela biz karnabahar stoğu yapmıştık diye hatırlıyorum. Eğer yapmasaydık Jody'ye ben nereden karnabahar bulup götürecektim? Şimdi mesela şurada iki tane var. Bunun bir tanesini götüreceğim Jody'ye. Çünkü daha önce stok yapmıştım burada. Bu yüzden önemli. Her şeyi satmamak. Hemen bakalım. Önce silo inşa ettireceğiz bu arada ve dört bin altın lazım sonra kümesi inşa ettirmek için. Siloyu halledip sonra şey yapacağım işte. Diğeri için kasarız. Bir kere şu odunları koyalım. Şimdi silo için beş tane bakır lazımdı. on tane kil lazımdı. Bu kadardı diye hatırlıyorum ama odun falan, taş lazım olabilir mi? Ben taşı da alayım yanıma. Çünkü lazım olabilir sanki. Biraz burnum tıkalı bu arada. O yüzden sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Yine hasta olmuyoruzdur İnşallah. Gidiyoruz Robin'e doğru. Gerçi daha açık değildir ki Robin. dokuzda açıyor. O zaman dokuza kadar şuralarda bir dolaşalım. Hem üste bakalım toplayacak bir şeyimiz var mı? Mesela şurada var. O zaman şurada bir saat balık tutalım. Gerçi şansımız da berbat. Tamam. Gidelim şimdi. Mükemmel yakalamamıza rağmen bu arada şey gelmedi. Altın falan gelmedi. Şu aşağıdan gidelim. Çiftlik yapısı inşa ettirmek istiyorum. Bu üç yüz odun, yüz taş ve dört bin altın dediğim gibi. Siloya gelelim. Taşı iyi ki almışız. Bakır külçesi, kil, taş. Tamam. Fiyatı çok fazla değil. İnşa et diyoruz. Evimizin şöyle yanına inşa edelim. Yarın sabah ilk iş silo üzerinde çalışmaya başlayacağım. Tamam. Silomuz hallolsun. Çimlerimizi kesmeye başlarız. Yağmur iş yapmama engel olamaz.
Gerçi vıcık vıcık odunlarla çalışmak çok hoşuma gitmiyor. Demetrius ne diyor bakalım, gazete okuyor. Yıldız Çiğ Vadisi'nde dış dünyadan izole yaşıyoruz. Belki böylesi daha iyidir. Evet, bence de daha iyi. Özellikle benim gibi İstanbul'da yaşıyorsanız ya da İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız, kalabalık bir şehirde bazen bıkabiliyorsunuz her şeyden böyle. E şimdi ne yapacaktık? Odun kesecektik. Aslında odunumuz var. Para kazanmamız lazım bizim dört bin altın için. Ya keşif yapacağız ya balık tutacağız. Şansımız berbat. O yüzden ikisini de aslında yapmak çok mantıklı değil ama yani balık tutabiliriz. Çünkü bulacağımız şeylerle pek bir şey kazanamayacağız. Şuraya gelelim ve oltamızı atalım. Aslında baloncuk olsa şu an çok iyi olur. Belki şu aşağıdan gidip bakabilirim. Bu bölümleri atlarım bu arada muhtemelen. Çünkü yani para kazanmamız lazım şu anda. Böyle balık tutacağım. Ama en azından siloyu falan inşa ettirdiğimizi siz de görmüş oldunuz. O yüzden bugünü atlamak istemedim. Hedefimiz dört bin altın yapıp, bak güzel mesela arda arda tuttuk. dört bin altın yapıp tavuk kümesini de inşa ettirmek bu bölüm içerisinde. Evet, saat dört oldu. Hala balık tutuyorum. Bakalım bunu da yakalarız ya da beşe kadar da devam ederim. Ardından gideriz. Bayağı bir balık oldu bu arada. Böyle. Aa, şurada baloncuk var. Ben direkt oraya gidiyorum arkadaşlar. Akşama kadar da tutarım. Ben buradayım yine, aslında çıkıp sahile gidecektim. Ama buradan devam. Evet, oradaki baloncuk da bitti. Bu yüzden dönüyorum. Aşağıdan gideceğim. Belki sahile uğrarız. Orada toplayacak bir şeyler bulabiliriz yine. Onları da toplayalım. Bayağı iyi balık tuttuk bu arada Sebastian. Eğer şanslıysan bu yağmurlu havada kurbağa görebilirsin. Peki. Bakalım ne kadar para kazanacağız bu arada, merak ediyorum ben de. Sağa doğru gidelim. Pek bir şey yokmuş gibi hissediyorum ama. Evet, bir tane mercan var. Tamam, gidelim. Nehirden tutabildiğimiz kadar daha tutalım. Sonra günü bitirelim. Salona falan da hiç uğramayacağım bugün. Zaman kaybetmek istemiyorum. Şu çöplere bakacağım. Aa, baloncuk yanımızda. Bu galiba kedi balığı. Şu an hareketlerinden anladığım ve günün yağmurlu olması sebebiyle. Aynen öyle. Bunu satmayacağız arkadaşlar. Bu lazım. Biraz falsolu atalım. Güzel. Bu falsolu atmayı da anlatmıştım ilk videomda galiba. Artık yerim kalmadığı için sanırım devam edemeyeceğim balıkçılığa. Burada bırakmak zorundayım. Aslında devam etmek niyetindeydim ama yer kalmadı gördüğünüz gibi. Ve çok da kıymetli balıklar çıkmıyor. Mercan balığı falan çıkıyor. Gidelim şimdi satmayacağımız balıkları sandığımıza yerleştirelim. Şu tırsıyı satmayacağım. Mercan balığımız var. Kedi balığı burada dursun. Onun dışındakileri bakıyorum. Farklı bir şey yok, satabiliriz. Şu cam parçalarını da satacağız bunu çünkü bağışlamıştık. Yani öyle hatırlıyorum. Onun dışında bunların hepsini sattık. Kalan enerjimizle de bir iki ağaç kesmek istiyorum.
Saat on iki olmuş. Gidip yatabiliriz artık. Şu tohumları koyayım. Bunları da ekeriz bu arada yarın sabah. Şundan beş tane alayım. Mırnav'ı sevelim. Sevdik. Ve uyuduk. Bakalım ne kadar kazanacağız. Ben de bekliyorum merakla. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir kazanç sağladık bugün. Balıkçılıktan iki bin yedi yüz seksen iki altın kazandık. Üstelik kedi balığını ve tırsiyi koymadık. Mor bir tane tırsi vardı. Bir de kedi balığımız vardı. Onlar da iyi para edecektir diye düşünüyorum. Onlarsız bu kadar kazanmışız. Güzel. İyi kazanmışız. Sevindirici. Onun dışında toplayıcılık buradan da yirmi altın gelmiş. Tamam. Bugün Robin gelip çiftlikte çalışmaya başlayacak. Onu da göstereyim size. Bugün önemli bir şey yoksa atlarız. Kazmamız hazır edildi bu arada. Evet, Robin burada çalışıyor. İnşa ediyor bizim silomuzu. Bunları ben sulayacağım falan filan. Diğer şeyde görüşürüz. Şu anlık atlıyorum. Ha bir de şeye bakarım. Ee, birinin doğum günü falansa ona hediye verirken falan kaydı açabilirim tekrar. Ona göre şey yaparız. Evet, kaydı yeniden başlattım. Çünkü bu akşam şeyinin doğum günü var. Yani bugün aslında ama ben hediyesini akşam vereceğim. Bugün ne yaptım onu da söyleyeyim kısaca. Paranın azaldığını görebilirsiniz buradan. Gidip baltayı verdim Clint'e. Bu sefer baltayı geliştirmesi için. O yüzden biraz balık tuttum. Yine dört bine tamamlamaya çalışıyorum. Yine Sebastian var. Seni duymadım, bir şey düşünüyordum. Ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum Sebo. Şimdi hemen gidelim de şuradan hediyesini verelim şeyinin. Zaten bunu da tahmin etmişsinizdir ne seveceğini. Yani bütün gün burada. Doğum günümü unutmadın mı? Etkilendim doğrusu. Teşekkürler. İlk kez yüzünü güldürebildik şeyinin ve ilişkimiz üçe çıktı. Bu iyi bir haber. Kendisiyle bugün konuştum, o yüzden şu an konuşamıyorum. Yine tersledi her zamanki gibi biliyorsunuz. Leah buradaymış. Gidelim onunla da konuşalım. Evimi mevsimlere göre tasarlamayı seviyorum. Yatacağım. Şunları sattıktan sonra yarın silo bitmiş olacak muhtemelen. Çimleri keseriz. Ha bir de şey yaptım. Şimdi burada bir teslimat görevi var. Sam'e patates vereceğiz. Bir de dün aldığımız karnabahar götürme görevi var. Zaten Sam'in annesi oluyor Jody. O yüzden ikisi aynı evde yaşıyorlar. Direkt gidip götürürüz. Onun dışında başka bir görevimiz yok. Onları yaparız. Bir de halk evine vermemiz gereken bir takım şeyler var. Gördüğünüz gibi hala çalışıyor Robin. Şunları satalım. Şuradaki bakırlarımızı da alalım. Sandığımıza koyalım. Heh, bir de ne yapacağız onu söyleyeyim. Şimdi kümes inşa ettireceğiz bir de bildiğiniz gibi. Kümesin tabii tek başına bir anlamı olmayacak. İçine tavuk almamız lazım. Ve sadece yumurta alıp satmayacağız. Yani yumurtaları direkt olarak satmayacağız. Mayoneze dönüştüreceğiz. Onun için de mayonez makinesi yapmamız lazım. Gerekli malzemelerimiz de bunlar. Yüzey kristalini bu yüzden satmak istemedim. Şurada görüyorsunuz bakır lazım, taş, odun ve yüzey kristali lazım. İki tane mayonez makinesi bizim için zaten yeterli olacak. İlk başlarda zaten tam yetiyor malzememizde.
Bunları yerine koyalım. Bu mayonez makinesi de dursun. Bunlar hazır. Şu an sadece kümes ve tavuklar kaldı. Baltamız da yok. O yüzden ağaç da kesemiyoruz. Gidip taş kırabiliriz. Onları kıralım. Mesela şurada var. Şu taş mı? Değilmiş. Robin hala buradasın ya. Nasıl bir çalışma aşkı, saat bir buçuk. İnanılmaz. Kedimizi sevdik ve yatağa girdik. Seviye üç madencilik açıldı taş kırdığımız için ve madenci şekeri tarifi açılmış. Bakalım buradaki laleleri sattık. Çok para etmiyor gördüğünüz gibi. Balıkçılıktan yedi yüz altın kazanmışız. Başka da bir şey yok. bin altın yine de çıkmış, güzel. Bugün halk evini tamamlamaya çalışacağız. Yani gerekli şeyleri, elimizdekileri vereceğiz. Selamlar, ben Soslar Kraliçesi. Tamam. Turp salatası tarifi. Taze ve acı bir turp gibisi yoktur. Bana baharın sonunu hatırlatıyor. Annem taze turp dilimlerini azıcık tuz ve biberle tahıllı ekmeğin arasına koyup bize yedirirdi eski günler. Ama konudan sapıyorum. Şimdi dikkatle izleyin. Güzel turp salatası tarifini de öğrendik. Falcıya bakalım hemen. Ruhlar bugün bir nebze sinirli, tamam. Yarın yağmur yağacak. Bu da çok güzel bir haber. Yarın artık maden yapabiliriz ve sanırım doğru görüyorum. Bu tarifi derginin tekinde bulduğumda ilgimi çekmişti. Bir gün pişirirsen beni yemeğe çağırmaktan çekinme sakın. Bakın, bakın Shane, bize yüz vermeyen Shane bize tarif göndermiş. Hem de beni çağır diyor, yemeğe çağır diyor. Ne kadar ilginç. İşte böyle insanlarla biraz iyi ilişkiler kurduğunuzda gerçek hayatta da böyle güzel geri dönüşleri oluyor. Yeni yemek tarifi patlangıç, patlangaç pardon, patlangaç biber. Burada biber bize bir tüyo veriyor olabilir mesela. Acaba Shane biber mi seviyor acaba mesela? Direkt wiki'den bakmak yerine acaba böyle detaylara mı odaklansak acaba? Devam edelim. Şunları aldık ve sonunda gerçekten çok iyi bir para kazanacağız. Bunlar kurumuş mu? Bu kurumuş demek mi? Anlamadım. Neyse, toplayalım şu çilekleri, mavi ruhlarımızı da toplayalım. Bunlar çok iyi gelecek gerçekten, sonunda oldular. E, mevsim bitene kadar bir kez daha toplayabileceğiz çilekleri. O açıdan iyi. O zaman şunu satalım, bunu satalım. Bundan da beş tane ayıralım yine. Tamam, geri kalanını sattık. Bir de şunları satacağız unutmadan. Tamam, bunları hallettik. Şimdi ben şunları bir sulayayım. Ondan sonra e, devam edelim. Gidip kümesi falan yaptırabiliriz. Tamamdır. Sulama işlemimizi tamamladık. E, şuralar boş kaldı aslında. Buralara da bir şeyler ekebiliriz belki. Bakacağız. Sulama kabımızı koyalım. Şu öğütülmemiş pirinçleri ya satabiliriz. Çok para da etmiyor, bilmiyorum. Eski tohum var burada. Onun dışında başka bir şey yok. Şuraya koyacağımızı koyalım. Tamam, devam ediyoruz şimdi. Heh, ne yapacaktık? Jody. Ne istiyordu Jody?
Karnabahar istiyor. Şuradan bir karnabahar aldık. Sam de patates istiyordu değil mi? Bir daha kontrol edelim. Patates istiyor, tamam. Ee, bunun haricinde başka neyimiz vardı? Ha, şu bir tane bundan bir tane bundan fazladan alalım. Bak mesela yanıyor, görüyor musunuz? Şurada sağ üstte şu Halk Evi logosu e, hareket ediyor. Yanıyor demeyelim, hareket ediyor. Patatesin üzerine geldiğimizde de hareket ediyor. Demek ki lazım. Mesela bunda da hareket ediyor. Bunu da aldık. Mesela kedi balığında ve tırside de hareket ettiğine göre lazım. Şunları da aldık. Güneş balığında da hareket etti. Bunda da etti. Sazanda da etti. Yayında da etti. Bunda da etti. Bunlar lazım. Şimdi halk evine buradan gitmeyelim. Aşağıdan gidelim. Çünkü Jodi'lere uğrayacağız önce. Kazmamızla bu taşları hala kıramıyoruz bu arada, şu büyük olanları. Onun için çelik kazma lazım. Bir de şuradaki dükkana bir uğrayacağım çok kısa, bugün pazar. Bir arkadaş bu kişinin Caroline olduğunu söyledi. Abi ben... Kaç param gitti? Yanlışlıkla aldım. Kaç param gitti? Ah, Allah'ım. Ya yanlışlıkla aldım ya. Üf, saçma sapan şeyler. Ne yapayım ben bunu şu an ya? Ha, kaç para gitti acaba? Hiç de hatırlamıyorum. Neyse. Bu arada ara sahnemiz varmış Liah'la. Merhaba Ron, içeri gel, içeri gel. Gelelim. Şu heykel üzerinde çalışıyordum. Gel buraya, izle bakalım. Liah oldukça sanatçı bir kişilik. Bakın burada farklı resimler yapmış, tablolar yapmış. Buralarda da var. Burada da bir heykelle uğraşıyor şu anda. Evet, heykeli üzerinde çalışıyor. Biz de inceliyoruz. Gördün mü? Ahşabın özünü açığa çıkarıyorum. Dış katmanları açtığın zaman doğanın gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Buna ne cevap verelim şimdi? İnsanlarda da aynı şey geçerli. Dış katmanları açtığın zaman gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Çok güzel bir cevap. Ben aslında ham, katkısız ahşap görünümünü tercih ediyorum. Yani diyor ki ben bir odunum, keresteyim diyor. Ürkütücü bir öpücük alabilir miyim? Ee, yani bir insana bunu dediğinizde eşantiyon olarak tokat alabilirsiniz karşılığında. O yüzden ben şunu diyeceğim. İnsanlarda da aynı şey geçerli. Bu iki şıkkı da merak ediyor olabilirsiniz. Yani böyle deyince ne oluyor acaba falan diye. Artık onu da başka bir zaman gösteririz ya da kendi oyunlarınızda deneyebilirsiniz. Anlamadı ya. Dur, jeton düşüyor şu an. Aa evet, çok doğru. Evet, geldi şu anda. Bu vadiye ilk geldiğimde küçük bir kızdım. Ailecek geziye çıkmıştık. Buraya bir gün geri döneceğimi biliyordum. Burası sanat anlamında çok büyük bir potansiyele sahip. Ne kadar güzel, küçükken gelmiş. Yine de itiraf etmeliyim. Bir sanatçı olarak faturaları ödemek kolay değil. Bizde ne olursan ol faturaları ödemek kolay değil. Neden kasabada bir sanat dergisi çıkarmıyorsun?
Neden yaptığın sanatı internetten satmıyorsun? İkisi de güzel. Bence direkt şey olsun ya. Kasabada bir sanat sergisi açsın. Hmm, ilginç. Sanırım bu Pelikan kasabasını gerçek bir sanat durağına çevirebilir. Evet. Ama ya kimse sanatımı beğenmezse rezil olurum. Yok ya, beğenir bence. Bunun hakkında düşünmem gerekecek. Surata bak. Düşün bakalım bunun hakkında. Uğradığın için teşekkürler Ron. Merhaba, bir de konuşalım seninle. Sanatımı tüm kasabaya göstermek mi? Bu cesur bir düşünce Ron. Bence yapmalısın bu arada. Evet, saat on bir olmuş. Hemen gidelim şunları Jody ve Sam'e verelim. Evdelerse tabii. Aa, benimki çıktı. Sen burada. Aa, giremiyoruz değil mi? Şey, ilişkimiz yok. Tüh. Ne haber Vincent? Merhaba bayım. Merhaba çocuk. Jody de yok. Abi neredesiniz? Burada da hiçbir şey yok. Buraya girdik. Zaten Haley dışarı çıkmıştı az önce. Haley bak tam şurada fulya var. Sana vereceğim onu. Penny ne haber? Merhaba şey. Hava bugün çok ilginç. Sence de öyle değil mi? Evet, hava bugün bayağı ilginç. Üzgünüm. Ya bu kız niye böyle? Haley nereye gittin? Bugün sağlık kontrolü olabilir mi Haley'nin? Sadece tahmin. Yokmuş. Tamam. Haley yukarı çıkmıştır. Biz ne yapacaktık? Ha, halk evine gidecektik. Bir de Sam ve Jody'ye hediye verecektik. Jody Joja Mart'a gitmiştir muhtemelen. Haley de yukarı çıkıyor. Hala ilişki seviyemiz üç bu arada. Ablam çok garip. Bazen gerçekten aile bağımız olup olmadığını merak ediyorum. Yani sen de pek normal değilsin bence be. Hı? Ne diyorsun bu işe? Bakalım gidelim halk evine de şunları bir verelim. Ne var burada? Mercan balığı koyduk, mercan balığını. Yılan balığı ve kömür balığına ihtiyacımız var. Tamam. Mesela burada ne var? Deniz tarağı, istiridye, salyangoz, midye. Mesela şu dörtlüyü çok rahat bulabiliriz. Zaten burada da beş tane var. Dördünü buradan şey yapabiliriz. Gidip sahile bakarız bugün. Buna baktık. Başka ne var? Ha. Yayın balığı, sazan balığı, levrek. Bir tane şey kaldı. Mersin balığı kaldı. Burada verebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Ne varmış? Sardalya, ton balığı, kırlangıç balığı, tilapi. Bunlar denizden çıkan balıklar. Ee, bunu verdik. Buna baktık. Ne kaldı? Heh, şurası. Güneş balığı, kedi balığı, tırsi ve kaplan balığı kaldı sadece. Tamam. Güzel, burayı hallettik. Balığımız kalmadı başka. Bakalım burada neler varmış. Yaban havucumuz var. Fasulyemiz var. Patatesimiz var. Ve karnabaharımız var. Böyle tek tek koymayı daha çok seviyorum bu arada. Biliyorum hani otomatik tıklayınca da yolluyor. Hızlı ek. Güzel. Bunu aldık. Şunları koyalım. Başka burada verebileceğimiz bir şey var mı? Yumurta falan, bunları sonra. Bunlar henüz yok. Bu da henüz yok. Tamam. Evet, şimdi burayı tamamladığımız için bir yer daha açılacak. Evet, bakın şurası da açıldı artık. Bir de sanırım şu altta verebileceğimiz bir şey var mıydı? Burada yok herhalde değil mi? Evet, sanırım yok. Evet, yok. Tamam.
Devam edebiliriz o zaman. Şimdi Jody ile Sam'e şu hediyelerini versek iyi olacak da bir türlü denk gelemedik kendileriyle. Ya şunu da boşu boşuna aldık gerçekten ya. Ya pazar günü bugün acaba bara gelirler mi diyeceğim, gelmezler. Gidelim de şuradan bir Jojo'ya uğrayalım. Jody belki oradadır. Ya da kasaba meydanında Caroline'la sohbet ediyordur. Pam burada. Jody yok herhalde. Evet, Jody yokmuş. Şuradaki fulyayı alalım. Bugün kimsenin doğum günü var mı acaba? Dün Shane'in vardı. Ona da gidip bakarız şimdi kasaba meydanında. Ha bir de sahile ineceğiz. Ha bak burada Sam. Al bakalım patates. Milyonlarca kez teşekkürler Ron. Bu işi halledecek kişinin sen olacağını bilmeliydim. Ya alt tarafı bir patates getirdik canım, bu kadar abartmaya gerek yok. Bakalım şunu kazalım hemen. Heh mesela deniz tarağı. Bunu da halk evine veririz. Midye falan yok mu? Yok sanırım. Şu tarafa da gelmişken bakalım. Bir tane mercan görüyorum. Başka bir şey yok. Aslında bugün şey yapalım ya. Kapanmadan yetişebilirsek. Bilmiyorum, yetişiriz herhalde. Bunu satacağım şimdilik. Bunu da satacağım. Ve paramız yetmiyor. Ya şu şeyi aldık ya gerçekten. Yani gidip şey yapacaktım. Kümesin inşasını başlatacaktım. Başlatamıyorum şu anda. Saçmalık gerçekten. Yeni çiftlik hayatın istediği gibi gidiyordur. Hiç gitmiyor şu anda. Hiç gitmiyor ya. Bari şunlar, şunlardan Pierre'e falan satalım. Karnabaharı satamam da şunları falan satayım. Belki yeter. Hani Pierre'e satayım, gideyim yukarıdan şey yapayım. Şunu da karıştıralım. Belki bir şey çıkar, çıkmadı. Arkadaşlar çekilin. Hiçbirinizle konuşacak şeyim yok şu anda. Jody oradasın biliyorum ama. Gerçi Jody dur, sen para vereceksin. Dur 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 Jody. Para ver. Al şunu. Kaç para verdin? Heh tamam, süper abi. Çok iyi oldu bu. Direkt gidelim. Şu kümesi de inşa ettirelim. Haley şu an çok acelem var balım. Saat yediye kadar açık olması lazım. İnşallah kafasına göre kapatıp gitmez Robin. Çünkü böyle saçma sapan hareketleri var. Ya da saat beşe kadar mıydı yoksa? Umarım kapatmamıştır. Ya Robin yapma bunu bana ya. Ya umarım patlatır deneyleriyle evi. Gerçekten bu kasabanın iş ahlakı beni bitiriyor ya. Ya zaten dokuzda açıyorsun. beşte niye çıktın ki ya? Dur bari altıya kadar dur ya. İnanılmaz. Neyse ne yapalım bari gidelim de halk evine şu şeyi verelim. Ne bir şey verecektik. Ha şunu da vermemiz lazım zaten. Onu da verelim bari işe yarasın. Gerçekten saçma sapan işler. Ah, yetişemedik. Neyse biraz sinirlendim anlık. Tam geçti. Önce şunu verelim. Bunu da istiyor diye hatırlıyorum çünkü. Kaç tane balçıkça istiyor? Bir dakika. Oha yüz tane. Ne verecektik ya? Biz bir şey daha verecektik. Sattım mı ben o verici? Aynen sattım ben onu para yetmeyecek diye. Deniz tarağı verecektik, onu sattık. Ee, görev kaldı mı? Kalmadı. Ben madene gidiyorum o zaman. Bari beş kat ineyim şansımız varken. dört bin paramız var ama hiçbir işe yaramıyor. Şey de almadık, tohum da almadık. Sebastian kaybol. Buraya da giriyoruz ama saat zaten yedi. Neyse hadi bakalım. Geldik bir kere. yirmi beşinci kattaymışız.
Şuraları hızlı hızlı kazalım. Belki yol çıkar karşımıza diyeceğim ama heh, çıktı. Kardeşim defol. Şurada gerçekten çıkmayacak değil mi hemen? Çıkmayacak. Ha çıktı, süper. Burayı komple temizlemeden geçemiyoruz. Harika. Bakalım beş kat inebilecek miyiz? Merak ediyorum. Saat e, yirmi kırk oldu. İneriz herhalde ya. Zaten yapacak başka bir şeyimiz de kalmadı. Güzel. Aa, oyun dondu. Ha tamam, geldi. Şunları kıralım. İki kat daha insek yeter. De bakalım nasıl olacak. Evet bakın cüce tomarı çıktı bu arada. O şeydeki e, madenin girişindeki cüceyle konuşmamız için ihtiyacımız var cüce tomarına. Böylelikle onun da ilkini elde etmiş olduk. Şunları da keselim bari gelmişken. Ha bak şu evrim geçiriyor şimdi. Mutasyon ya da evrim denmez buna. Yüzey kristalini alalım. Ya dur vurma dur. Nefret ediyorum sesinden, nefret. Şurada çıkacak gibi hissettim. Abi gerçekten hislerim. Baya bu arada bakır topladık ya. Hadi şurada, burada çıkmaz da. Çıksa iyi olurdu. Boşa sallıyorum ikidir. Gerçekten seninle uğraşacak hiç zamanım yok ya şu an. Ya gerçekten yetişemeyecek miyiz otuza? Evet sanırım yetişemeyeceğiz. Saat yirmi üç elli oldu. Şansımı zorlamak istiyorum ama sakın vurma. Yavaşlık falan vereceksin şimdi. Dur git. Şunları kıralım bari, bir şeyler çıkar. Ametist çıktı. Ametisti alamıyor muyum? Kiraz bombası. Tam şunu at. Şu kiraz bombasını şuraya koyacağım. Umarım şuradan çıkar artık. Çıktı, çok iyi. Almayacağım bile onu. Tamam otuza geldik. Hemen dönüyoruz şimdi. Hemen. Saat bir olmuş. Yetişebilir miyiz acaba eve? Koş. otuz altı tane bakır toplamışız bu arada. Çok iyi. Eve de yetişeceğiz gibi. Aa ışık şeyi. Işık yüzüğü sonunda ya. Tak şunu. Oh be. Az da olsa aydınlatıyor çevremizi. bir yirmi. Satabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım. Şunları bir koyalım bir kere. Şunu koyalım. Pirinç filizi. Tamam bunu ekeriz. Bunu koyalım. Başka hızlı ek. Bunu da koyalım. Ya pirinç filizini falan da ekmeyeceğim şu anda. Direkt yatıyorum. Sonunda yattık. Bakalım ne çıktı? Seviye beş çiftçilik. Yine bir uzmanlık alanı seçeceğiz. Hayvan ürünlerinin ederi yüzde yirmi artar. Yani nedir? İşte süt, peynir, yumurta, mayonez. Hayvan ürünlerinin tümünün ederi yüzde yirmi artar. Ya da ekinlerin ederi yüzde on artar. Şimdi burada tamamen sizin keyfinize kalmış. Bu daha karlı oluyor günün sonunda, onu söyleyeyim. Çünkü ya mesela kocaman bir tarla ürün ekiyorsunuz. Her biri yüzde on bundan çok daha karlı oluyor.
E, ama diyorsanız ki ben hani full hayvancılıkla falan uğraşacağım. Tabii ki bunu seçebilirsiniz. Ama ben bunu seçeceğim. Seviye iki savaşma artı beş sağlık. Tamam, güzel. Bir de yaşam iksiri tarifi gelmiş. Ve sonunda iyi bir para kazandık. beş bin altın çilekten geldi. Görüyorsunuz hani çiçekler çok para etmiyor. Ama bir tane normal çilek bile yüz yirmi altın. Altın olan çilek yüz seksen altın tanesi. Oldukça iyi. İyi bir gelir elde ettik sonunda. beş bin yedi yüz yirmi bir altın. Şimdi şu kümesi de inşa ettirip bölümü tamamlayacağız. Ben oynarım o bölümü de muhtemelen yine. Topraktan geçirmek çarçurt. Bir olta edinin ve tuttuklarınızı satın, balık tutmak boşlarınıza para kazanma muhteşem bir yoldur. Tamam, burada balıkçılık hakkında bilgi verilmiş. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü, tamam. Ve Demetrius gelmiş çiftliğimize. Merhaba Ron, sana güzel haberlerim var. Birkaç gün önce bölgemiz doğası üzerine yaptığım araştırma sonucunda bir buluş, bir buluşa imza attım. Konuyu hiç uzatmadan doğrudan sadede geliyorum. Şu batı tarafındaki boş mağara var ya, orayı biliyor musun? Orayı ikimiz için de faydalı bir şeye dönüştürmeyi planlıyorum. Canlı türlerinden bazılarını oraya çekmeye çalışacağım. Böylece onları daha kontrollü bir ortamda gözlemleyebilirim. Sen de onların ürettiği tüm ürünleri alabileceksin. Mantarları ya da meyve yarasalarını çekmek için mağarayı kurabilirim. Yarasalar ara sıra orada meyve bırakır. Onları toplayabilirsin. Şimdi şöyle, mantarları tercih etmek kısa vadede daha avantajlı. Neden? Çünkü altı tane mantar topluyorsunuz her gün. Bunları hem satabilirsiniz hem enerji için kendiniz yiyebilirsiniz. Yani güzel ama halk evini tamamlıyorsanız özellikle ben yarasalar seçeneğini işaretlemeniz taraftarıyım burada. Çünkü bir takım meyveleri istediği için halk evi bizden ve bizde o meyve ağaçları olmadığı için onları kolayca elde edemiyoruz ama yarasalar bu meyveleri bize temin edebiliyorlar. Bu yüzden halk evini yapıyorsanız yarasaları seçin. Biz de şu an halk evini yaptığımız için yarasaları seçiyoruz. Tamamdır, şimdi gidip ekipmanımı kurmaya başlayacağım. Sadece şu şeyi inşa ettirip bölümü bitireceğim arkadaşlar. Görün istiyorum çünkü. Yani yapmış olalım istiyorum bu bölüm. Şunu inşa ettirelim ve bölümü bitirelim. Saat altı otuz. Saat dokuzda Robin dükkanı açsın da hanımefendi keyfini bekliyoruz. Şu kümesimizi inşa ettireceğiz de malzeme almadık yanımıza. Ah, gerçekten kusacağım. Ben niye böyle oldum ya son günlerde? Şimdi komple geri dön. Ne istiyordu başka? Taş istiyor muydu acaba? Odun ve para sanırım ama ben taş da alacağım yanımıza. Başka bir şey istiyor olamazsın herhalde. Bu lifler niye burada? Lif falan istemiyordur. Ah, bekleyelim bakalım. Şurada bir ağaç keselim diyeceğim. Baltamız yok. Evet, sonunda dokuz oldu ve Robin yerinde çok şükür. Evet, taşı iyi ki almışız. dört bin altın, üç yüz odun, yüz taş. Tamam, inşa et diyorum. Şimdi bunu belirli bir e, şeye koymayacağım. Yani hatta saçma sapan bir yere koyacağız şimdi. Buraya olmaz. Şuraya koyalım şimdilik. Sonra bunun yerini değiştireceğiz. Buraya falan koymak istemiyorum yani çimler gitmesin diye.
Bakayım aşağılara falan. Aslında şuraya da koyabiliriz de istemiyorum. Tamam, şurası iyidir şimdilik. Aynen şöyle yapalım. Burası şu anlık iyidir. Sonra bunun yerini değiştireceğiz. Yarın sabah ilk iş kümes üzerinde çalışacaksın. Tamam. Arkadaşlar bölümü bitirelim burada. Kümes inşası da tamamlanacak zaten, önümüzdeki bölüme tamamlanmış olur ya da tamamlanış sürecine tanık oluruz birlikte. Bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.